Bana bak, bu dünyada boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun.
Aa, çok iyi.
Kanka
Bu kim abi?
ne oluyor lan?
Bu kim lan?
Bu kim amına koyayım ya?
Asıl sen kimsin?
Sen kimsin amına?
Asıl sen kimsin lan?
O sen. La bu kim? Kim la bu?
Bu kim lan?
Lan bu kim? Kim lan bu?
Attım da belki kız gelir. Ya gelen kişiye bak ya oğlum ya.
Oğlum bu ne? Öpücük atıyor.
Atsana şunu ya.
<laughs>
Ne ağlıyorsun oğlum?
Amına kodum fakiri.
Dur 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 dur. Emoji kapışıyor mu? Fakir gel gel. Fakire bak fakire gel. Gel emoji yap gel gel. Bunlar var mı sende lan? He? La ulan bu emoji bile yeter lan sana.
Mide bulandırıcı tavırlarınız, boş boş konuşmalarınız, nankörlüğünüz ve bir de beş para etmez kişiliğinizin dışında sahip olduğunuz bir şey yok.
Bu ne lan? Oo! Mumya. Oha. Gerçek. O mu? Oğlum abi dur dur.
Nankörsünüz, nankör kalacaksınız, nankör öleceksiniz.
Oha.
Devam!
Oha. Ya bir kere de bir güzel adam gelsin ya. Şuraya bak ya. Adamın daha ünvanı yok lan. Atsana şu botu ya.
Paçalarından fakirlik akıyor. Paçalarından fakirlik akıyor.
He, aa, hemen ağlamaya başlıyor.
Şuna bak.
Hemen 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 hemen.
Hemen ağlayın. Hemen ağlayın zaten. Sende var mı bu emojilerden ha? Fakir.
Bot ya bot bot. Bunlar ne ara bot.
Bot bot bunlar. Bunlar bot.
Şuraya bak. Lan ulan tan neydi o? Carlos'u bile yok lan.
Carlos'u bile yok ya. 3-5 tane emoji almış bak ağlıyor burada. Fakir.
Bakın. Oha lan.
Oha. Ne oluyor lan?
Oha.
Onun oha.
Oha! Oğlum bu ne?
Oo, atma atma at. Of, atma atma.
Oo, abi oynayalım mı? Abi firavunu var.
Firavun son seviye. Firavun son seviye.
Abi oynayalım mı abi? Abi beni ekler misin?
Firavun son seviye. Abi.
Abi lütfen ekle beni abi.
Abi. Uy abo. Oğlum.
Oy adam beni.
Öyle. Aynen öyle.
Peki o zaman kusura bakmayın da bendeki ağırlık sizdeki terazinin dengesini bozar.
Yok abi.